Herkese merhabalar. Ben Uzak Yol birinci Zabit Özcan Kaplan. Bugünkü konumuz Türk Boğazlarından geçiş prosedürü. Hiç uzatmadan konumuza hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nı kapsayan Türk Boğazları alanının trafik düzenlenmesine ilişkin kurallar Türk Boğazları Deniz Trafik Düzeni Yönetmeliği ile belirlenmiş ve Türk Boğazları Gemi Trafik Hizmetleri Kullanıcı Rehberi ile açıklanmıştır. Bunu bilmemiz lazım. Akabinde gemi trafik hizmetlerinin sunulduğu coğrafi alan olarak Türk Boğazları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliğinde otuz yedi mil uzunluğunda Çanakkale Boğazı, yüz on mil uzunluğunda Marmara Denizi ve on yedi mil uzunluğunda İstanbul Boğazı'ndan oluşmaktadır. Karadeniz ile Ege Denizi arasındaki toplam uzunluğu yüz altmış dört deniz mili olan bu su yolunun alternatifi kesinlikle yoktur. Ve tüm ülkeler, özellikle Karadeniz ülkelerinin ekonomileri için oldukça önemlidir. Buraya sizin için bir görsel koydum. Tabii ki, e, Çanakkale Boğazı'nı ve İstanbul Boğazı'nı gösterme amaçlı. Şimdi ben bu konuyu anlatırken bir tane gemi belirledim. Gemi belirledim. Bu geminin sanki, e, Fransa Marsilya'dan kalkmış da Karadeniz'e doğru gidecekmiş gibi, e, varsayacağız. Yani Fransa Marsilya Limanı'ndan kalktım, İstanbul Boğazı'nı geçerek Karadeniz Limanı'na geçeceğim. Şimdi geminin tipi nedir? Bulk carrier, dökmeci seçtim bir tane. Gross tonajı kırk üç bin, gemi boyu iki yüz yirmi dokuz bin, e, draftı da on iki nokta altmış metre olsun. Yani bu koşullarla beraber seyir, seyir yaptığımızı düşünün. Şimdi ilk önce bizim kılavuz, yani pilot almamız zorunlu mu yoksa değil mi? Burada hemen şöyle bir ım, ibare mevcut. Türk Boğazlarında kılavuzluk hizmeti herhangi bir Marmara Limanı'na uğrayan veya ayrılan yabancı bayraklı gemiler, Çanakkale Boğazı'ndan geçiş yapacak anlaşmalı ve tarifeli L N G tankerleri ile Türk Boğazı'ndan geçen tam boyu yüz elli metre ve üzeri L P G tankerleri ve nükleer güçle yürütülen nükleer yük atık, tehlikeli veya zararlı yük veya atık taşıyan gemiler için mecburidir. Burada tabii ki, e, üzerimizde, e, bir dökme yük, dökme yük olduğunu varsayıyoruz. Yani tehlikeli bir yük, bir yükümüz yok. O yüzden bizim buna bakarak, e, anlayabiliriz ki kural gereği pilot alma zorunluluğumuz yok. Ve yirmi metreden fazla, e, boyumuz olduğu için de aktif katılımcı olarak rapor vermekle yükümlüyüz. Şimdi nedir bu aktif katılımcı? Şimdi boğazlardan geçen, geçen gemiler aktif katılımcı ve pasif katılımcı olarak ikiye ayrılır. Şimdi aktif katılımcı yerel deniz trafiği kapsamındaki gemiler hariç olmak üzere her ne maksatla olursa olsun Bu alanda bulunan tehlikeli yük taşıyan tüm gemiler ile tam boyu yirmi metre ve daha büyük gemiler aktif katılımcı olarak tanımlanır. Yani biz raporlara veriyoruz ya. Şimdi daha da inceleyecek işte S P bir raporu, sektör geçişleri vesaire. Ee, bu tarz raporlamaları yirmi metre üzerinde olduğumuz için yapacağız. Ha, tehlikeli yük taşısaydık bu sefer ayrı olarak yapacaktık. Yani yirmi metre zorunluluğu ortadan kalkacaktı. Pasif katılımcı, katılımcılar ise tabii ki herhangi bir raporlama yok. Şimdi S P bir raporu. S P bir raporu nedir? Tehlikeli yük taşıyan gemilerle beş yüz gross ton ve daha büyük gemilerin kaptanı, donatanı ya da acenteleri gemi Türk Boğazı'na girmeden en az yirmi dört saat önce boyları iki yüz üç yüz metre arasında veya su çekimleri on beş metreden daha büyük olan gemiler ise Türk Boğazı'na girmeden en az kırk sekiz saat önce ilgili, e, Türk Boğazları Gemi Trafik Hizmetleri Merkezi'ne yazılı olarak S P bir raporunu ve gemi kaptanı tarafından doldurulan ek sekizdeki kontrol listesini verirler. Yani ben, e, beş yüz gross ton üstü ve iki yüz yirmi dokuz metre tam boya sahip olduğum için kırk sekiz saat öncesinden S P bir raporunu otoritelere vermem lazım. Tabii ki biz bunu e-mail ile, acente yoluyla yapıyoruz gemi üzerindeyken. Boyumuz iki yüz metreden daha az olsaydı yirmi dört saat öncesinden bu raporu verecektik. Ama iki yüzden fazla olduğu için ne yapıyoruz? kırk sekiz saat öncesinden, e, bu raporu veriyoruz. Akabinde S P bir raporunu verdim. kırk sekiz saat kala S P bir raporunu verdim. Dedim ki benim adım şu, sanım şu, kontrol listem ekte vesaire. Ben kırk sekiz saat sonra ne yapıyorum? Ee, sizin sektörünüze varacağım. S P iki raporu ise şöyledir. S P bir raporu vermiş ve teknik bakımdan gemisinin yönetmelik madde altıya uygun durumda olduğunu saptayan gemi kaptanları ile savaş gemileri ve ticari amaçla kullanılmayan diğer devlet gemilerinin kaptanları Türk Boğazı'nın girişinden iki saat önce ya da yirmi mil kala belirlenmiş V H F kanalından S P iki raporu verirler. Ben kendi gemime dönüp bakacak olursam sektör girişine iki saat ya da yirmi mil kala hangisi en önce ise S P iki raporu için V H F haberleşmesini kurmak zorundayım. Onun dışında yirmi metreden fazla tam boya sahip olduğum için ise yine ilk gireceğimiz sektörü bu senaryoda, e, sektör Kumkale'ye, yani sektör Kumkale'ye gireceğiz. O yüzden ben beş mil kala yine sektör Kumkale'yi aramam lazım. Evet, burada görüyorsunuz Çanakkale ve İstanbul sektörleri. Çanakkale tarafında üç sektör, İstanbul tarafında ise, ee, dört sektör mevcut. Nedir bunlar? Kumkale, Nara, Gelibolu, Marmara, Kadıköy, Kandilli ve Türkeli.
Şimdi biz işlem sırasını şöyle bir özetleyelim. Ne yaptık? Önce bir baktım, ben bu boğaza geçerken kılavuz alacak mıyım? Kılavuz almam zorunlu değil ama tabii ki rehberde der ki zorunlu değil fakat önerilmektedir. Yani katı bir şekilde öneriliyor. Kılavuz almayacağımızı öğrendik. Almayacağız kılavuz. Okey, bunu yaptık. Ardından S P bir raporunu kırk sekiz saat öncesinde ben otoriteye ulaştırdım. Daha sonra sektör girişi hangi sektörse, ben Çanakkale'den girdiğim için sektör Kumkale ile iki saat ya da yirmi mil kala S P iki raporu için iletişime geçtim. Daha sonra yine sektör Kumkale'ye beş mil kala, e, bilgi verdim. Daha sonra her sektör geçişlerinde bilgiyi verdik ve sektör Gelibolu'ya geçtik ve artık sektör Marmara'dayız diyebiliriz. Şimdi İstanbul ve Çanakkale arasında, Çanakkale arasında, e, önemli bir fark var. Çanakkale'de çift taraflı bir trafik akışı vardır. Ee, yani iki yönlü de trafik akar. Belli bir kısıtlama yoktur. Ama İstanbul'da belli saatlerde güneyden kuzeye, belli saatlerde ise kuzeyden güneye geçişler, e, açılır, e, gemilere. O yüzden İstanbul tarafına geldiğimizde artık sizi gemiye de, e, demire de alabilirler ya da direkt geçiş izni de verebilirler. Bu tamamen o andaki saatinize bağlı, ne zaman vardığınıza bağlı. Bunları da yine ekranda görmüş olduğunuz gibi bu internet sitesinden görebilirsiniz. Yine diğer internet sitesinde de, alttaki diğer internet sitesinde de hangi gemiler bekliyor, hangi gemiler işte ilk sırada, bunları görebilirsiniz. Şimdi ben bu bilgileri size sundum. Fakat neye bakarak sundum? Türk Boğazları Deniz Trafik Düzeni Yönetmeliği Uygulama Yönergesi iki bin dört yılı, Türk Boğazları Gemi Trafik Hizmetleri Kullanıcı Rehberi'ni baz alarak ben size bu bilgileri sundum. Ayrıca videonun altına zaten bu pi-, bu dokümanların P D F'lerini de, eee, eklemiş olacağım. Oradan kesinlikle, eee, indirip incelemenizi tavsiye ederim. Bir de özellikle buraya not yazdım. Bu videoda uğraksız geçiş prosedürü anlatılmıştır. Herhangi bir uğrak liman varsa farklı prosedürler işler. Örneğin ben Çanakkale'den girdim. Ondan sonra bir İstanbul'da herhangi bir limana, eee, giriş yaptım. Ondan sonra çıktım, Karadeniz'e devam edeceğim. Burada farklı şeyler işler. İşte S P bir raporunun saati farklılaşır, farklı raporlar vermemiz gerekir vesaire. Bunlara girmedim. Ben direkt Çanakkale'den giriş yaptım. Ondan sonra İstanbul Boğazı'nı geçerek Karadeniz'e çıktım. Yani bu uğraksız bir, eee, seyir için, eee, işlenen prosedür. O yüzden buna da dikkat etmemiz lazım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım, e, faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Teşekkürler. Allah selamet versin.